Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu kez de Galatasaray'dan başlıklara bakacağız. Gazetelerde neler var? Yarın oynanacak Alanya deplasmanı öncesinde özellikle haberler neler? Ekranlarınıza getirelim. Fotomaç yine Galatasaray sayfasındaki başlıklarda bir transfer iddiası gündeme getirilmiş. Yeni hedef Falaye Sako başlığı atılmış şimdi ekranlarınıza. Gelecek Sacha Boey'e gelen teklifler Galatasaray'ı harekete geçirdi. Montpellier'in oyuncusu Sako'yu Guimarães'den kiraladı Montpellier ve satın alma opsiyonunu da alan Fransız kulübü sezon sonunda 1.3 milyon avro ödeyecek. Galatasaray özellikle Arsenal, Manchester gibi dev takımları da peşine takan Fransız yıldızın sezon sonunda ayrılmasını bekliyor. Bunun üzerine arayışlarına başlayan sarı kırmızılı takım Montpellier'de oynayan Malili sağ bekin peşine düştü. Özellikle Sacha Boey'in ayrılığı sonrasında yerine gelebilecek oyuncu arayışı Galatasaray'da hız kazandı. Diğer gazetelerde de yine benzer başlıklar var. Yıldızlar tavan yaptı bir diğer başlık. Aslan'da öne çıkan Zaniolo, Nelson, Sacha Boey, Kerem Torreira ve Barış Alper'in değeri adeta servet demiş gazete. Ve bu isimler arasında özellikle sayılan isimlerin Transfermarkt değerine göre 176 milyon avroya yaklaştığı ifade edilmiş. Zaniolo bu isimlerin başında en pahalı isim olarak dikkati çekiyor. 28 milyon avro olarak gösterilmiş oyuncunun şu andaki değeri. Zaniolo özellikle İtalya'da da Milan'la ismi anılan bir oyuncu sezon sonu için Galatasaray'la görüşme yapılacağına dair daha önce de haberler vardı. 35 milyon avroluk yine rakamlar konuşuluyor. Serbest kalma maddesi olduğu söyleniyor. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Galatasaraylı taraftarlar bu konuda da meraklı bir bekleyiş içerisinde. Icardi savaşı Arjantinli Yıldız için son olarak Roma devreye girdi. Galatasaray'ı zorlu bir maraton bekliyor. Sezon sonu itibariyle Paris Saint-Germain'i ikna edip Icardi'yi kadroda tutmanın planlarını yapıyor Galatasaray, ancak bu çok kolay olmayacak. İtalyan basını Abraham ve Belotti gibi oyuncuların Roma'da sezon sonunda kadroda düşünülmediğini ve Icardi için harekete geçeceğini aktardı. Özellikle Mourinho'nun da Icardi konusunda ısrarcı olduğu dile getirilmiş.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Erden Timur'dan Ali Koç'a, federasyonun sponsoru da sensin.
Galatasaray Sportif AŞ Başkanvekili Erden Timur, Fenerbahçe ile ilgili olarak yazılı bir açıklama yaptı. Fenerbahçeli yöneticilerin Kayserispor maçın devre arasında hakem Atilla Karaoğlu'nun yanına giderek tepki göstermesini eleştiren Erden Timur, Beyaz TV'ye yazılı açıklamasında sürekli yanlışı yanlışla doğrulayıp bunun normalmiş gibi kabullenmeye yozlaşma deniyor. Yozlaşma toplumların çökmesine sebebiyet verir. Lütfen bu tür şeyleri normalleştirmeyelim. Bunu kim yaparsa yapsın eleştirelim ifadesini kullandı. Sarı lacivertli kulübün Kayserispor'un Dursun Özbek'in otelinde kalmasına yönelik tepkisine cevap veren Erden Timur, TFF'nin sponsoru Arçelik. Biz bunlarla ilgili herhangi bir şey demiyoruz, denemezdi. Çünkü bunlar çok normal şeyler. Futbolda rekabetin bu düzeye gelmesini istiyoruz dedi. Erden Timur ayrıca otelde kalıyor diye algı yapıp Kayserisporlu futbolcuları namusumuz kirlenmesin diye mücadele etmeye zorlamak gibi bu seviyeye getirecek şeylerin çok yanlış olduğunu düşünüyoruz ve hiçbir şekilde bu açıklamalar yapmıyoruz ifadesini kullandı. Erden Timur, Fenerbahçe'nin Ankaragücü'yle oynadığı maçta hakem Atilla Karaoğlan'ın Fenerbahçe yöneticisi Ahmet Ketenci tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adı kullanılarak tehdit edildiği iddiasına yönelik açıklama yaptı. Erden Timur, yöneticilerimizle konuştum. Sayın Cumhurbaşkanımızın adının kullanıldığı söyleniyor. Bu açıklığa kavuşturulmalı. Cumhurbaşkanımızın adının geçtiği iddiaları bile yanlış buluyoruz. Bunu hep birlikte düzeltelim ifadesini kullandı. Icardi için Paris'te son tango. İstanbul'da kalmak istediğini her fırsatta dile getiren Icardi için Galatasaray Fransa'ya temsilci göndermeye hazırlanıyor. Paris Saint-Germain ile bir yıl daha sözleşmesi olan futbolcu bonservis bedeli ödemeden almak. Aslan 8 milyon euro maaşı olan ve vergilerle birlikte Fransa ekibine maliyeti 13 milyon euroyu bulan Icardi için PSG'ye bonservis bedeli vermeyelim, sizi de bu maliyetten kurtaralım diyecek. Taraflar arasındaki pazarlık önümüzdeki hafta resmen başlayacak. Galatasaray'da mutlu olduğunu söyleyen Icardi geleceğiyle ilgili maç sonunda konuştu. Arjantinli oyuncu, ligin bitmesinde daha birçok maç var. Sezon bitsin sonra konuşuruz diye anlaşmıştık. Son maçtan sonra başkan ve yönetimle mutlaka konuşma yapılır diye açıklama yaptı. Galatasaray 29 yaşındaki oyuncunun bonservisi için PSG ile görüşmelerini sürdürüyor. Galatasaray'da yıldızların değeri de tavan yaptı. Galatasaray'ın bu sezonki başarısı oyuncuların da değerinin artmasını sağladı. Sarı kırmızılı oyuncuların değeri 176 milyon euroya ulaştı. Nicola Zaniolo 28 milyon euro ile en pahalı isim olurken onu Icardi, Nelson ve Torreira takip etti. Galatasaray yıldızları korumayı planlıyor ama transfer sezonunda ciddi bir teklif gelmesi halinde değerlendirilme ihtimali de yüksek görülüyor.
Şu anda kadroda Avrupa'da pek çok takımın takip ettiği, istediği 7 oyuncu var. Bunların başında Zaniolo geliyor. İtalyan Yıldız için 35, Nelson için 25, Boey için 15, Kerem için 15, Torreira için 10 ve Barış için 6 milyon euro civarında rakamlar konuşuluyor. Antrenmanlarda teknoloji kullanan Galatasaray meyvesini aldı. Antrenmanlarında zıplayan baraj teknolojisini kullanmaya başlayan Galatasaray'da çalışmalar Kerem Aktürkoğlu'nun Kayserispor maçında frikikten gol atmasıyla sonuç verdi. Kulüpten yapılan açıklamaya göre Sarı Kırmızılar bilim ve teknolojideki gelişmeleri yakından takip etmeyi ve uygulamaya geçirmeyi sürdürüyor. Kaleci departmanın arttırılmış gerçeklik gözlüklerle refleks ve odaklanma çalışmasının ardından geçen günlerde futbol severler oyunculara takılan kameralar sayesinde Juan Mata ve Yunus Akgün'ün gözünden antrenman izleme fırsatı bulmuştu. Rakip takımdaki oyuncuların boylarına göre ayarlanabilen baraj aynı zamanda otomatik olarak zıplayabiliyor ve futbolculara maç pratiğini birebir yaşatıyor. Zıplayan barajın gerçekliği futbolcuların başarılı atış yapma ihtimalini de arttırıyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren futbolculardan Kerem Aktürkoğlu antrenmanlarda bu teknolojiyle çok kez serbest vuruş çalışması yaptı. Milli futbolcu Kayserispor mücadelesinde bu çalışmaların karşılığını alarak şık bir frikik golüne imza attı. Galatasaray'da 6 atanlarla yola devam. Ligde şampiyonluğa koşan Galatasaray şimdi de Alanyaspor'a bileniyor. Sarı Kırmızılı takım Salı günü akşam 8.30'da Alanyaspor ile deplasmanda karşılaşacak. 6-0 kazanılan Kayseri maçında ortaya konulan futboldan oldukça memnun olan teknik direktör Okan Buruk, Alanyaspor karşısında da aynı kadroyu sahaya sürecek. Sarı Kırmızılı ekip bugün yaptığı idmanla hazırlıklarını tamamlayacak ve Antalya'ya doğru hareket edecek. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.